Bakayım. Ben size saat sekizde uyunacak demedim mi?
Ama hocam saat sekiz çok erken.
Evet hocam ya, bari dokuz olsun.
Hayır efendim, ben ne diyorsam o olacak. Sekiz dedim mi sekizde yatılacak.
Evet, Fitnat sekizde diyorsa sekizde yatacaksınız.
Aferin çocuğum.
Ya sen karışmasana Kıvılcım. Ben karışırım. Değil mi Fitnat?
Evet karışır. Ben onu bu evin sınıf başkanı seçtim. İstediğine karışır. Karış çocuğum.
Ayrıca ben istediğim saatte yatabilirim. Değil mi Fitnat?
Evet çocuğum. Sen istersen hiç yatmayabilirsin. Sabaha kadar zombi gibi dolaş evin içinde. Bilgisayar oyna, zihnin açılsın çocuğum.
Ya ama bu haksızlık.
Hmm, haksızlıkmış. Aslı yengeniz Amerika'da, Ekrem amcanız da Ankara'da olduğuna göre bana emanetsiniz. Ben ne dersem olacak. Hadi şimdi yatın zıbarın.
Hadi bakalım tavuklar. Ay pardon. Hadi size iyi uykular. İnanmıyorum ya. Ya saat sekizde yatılır mı hiç? Beş yaşında çocuğuz sanki.
Ya biz sekizde yatalım, Kıvılcım Hanım da sabaha kadar bilgisayar oynasın.
Ay.
Selam kızlar.
Hoş geldin Selena.
Hayırdır, neden siz bu saatte yatıyorsunuz? Çok mu uykunuz geldi?
Ya sorma.
Moraliniz mi bozuk? Hmm, peki neden?
Neden olacak Fitnat Hoca yüzünden?
Ya hiç nefes aldırmıyor Selena. Ya baksana zorla sekizde yatıyoruz.
Her şeyde yasak. Yani yakında izin kağıdı almadan tuvalete bile gidemeyeceğiz.
Bir dakika, bir dakika. Fitnat evine dönmemiş miydi amcanız Amerika'dan gelince?
Dönmüştü. Dönmüştü ama amcamın iş için Ankara'ya gitmesi gerekti. Yani Fitnat yine nöbet başında.
Ay Selena bıktık ya. Okulda da burada da başımızda Fitnat var.
Rüyamda Fitnat Hoca'yı görüyorum.
Onu rüya denmez Nazlıcığım, kabus denir.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sizi Fitnat kabusundan nasıl kurtaracağımı biliyorum galiba.
Nasıl?
Ne yapacaksın?
Fitnat'ı evine dönmesi için ikna edeceğim tabii ki.
Bence hiç boşuna uğraşma. Amcama yalakalık olsun da biraz daha bağış yapsın diye kalıyor başımızda. Yani gideceğini hiç zannetmiyorum.
O kadar emin olmayın bence. Neyse, benden haber gelene kadar burada bekleyin kızlar.
Haber mi?
Evet, siz yatıp beni bekleyin.
Kim bu akşam akşam?
İyi akşamlar.
<clears throat> İyi akşamlar, iyi akşamlar. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben çocuklara bakacaktım ama.
Ya ben bakamıyor muyum kızlara?
Efendim?
Kızlar iyiler efendim. Odalarında uyuyorlar. Başka bir sorunuz yoksa gidiyorum, dizimi kaçırıyorum da.
Ha. Peki madem, o zaman ben de gidip bir Burak'a uğrayayım bari.
Ne, Burak'a mı? E, Burak Bey mi uğrayacaksınız? Gece gece.
Fisti kavun ve çileğin harika lezzetini şimdi dene.
Aa, hiç olur mu öyle şey Selena Hanımcığım? Yani buralara kadar gelmişsiniz. Bir kahvemi içirtmeden hayatta bırakmam.
Growing up together, I'm able to just be fully myself.
Ay vallahi lütfen, lütfen buyurun, buyurun, buyurun.
You are definitely the goofiest person in the whole family.
Geleyim bari.
Lütfen.
Ben de aslında size çok teşekkür etmek istiyordum.
Ya neden?
Ee, Ekrem Bey ve Aslı Hanım'ın yokluğunda gelip çocuklara baktığınız için. Ya büyük bir fedakarlık.
Ne yaparsın işte şekerim. Benim yaratılışım böyle. Baktım evde çocuklar yalnız kalacaklar. Atladım geldim. Eğitimci duyarlılığı işte, ne yaparsın?
Haklısınız. Hem çok iyi oldu. Zaten çocuklar da çok mutlular. Ay Fitnat Hanım olmasaydı nasıl kalırdık o perili evde diyorlar.
Peri, nasıl peri ya? Bu ev belli miymiş?
<laughs> Ama çocukların abartmasıdır siz. Boş verin.
Ay, benim de ödüm koptu bir an. <laughs>
Canım evin altında yatır var diye. Perili mi olur hiç?
Yatır, yatır derken yatır mı? Kim yatıyormuş evin altında?
Ha şey neydi adı? Şemsi Paşa. Ha Şemsi Paşa'nın burada daha önceden yatırımı ne varmış?
Hangi Şemsi Paşa? Pasajı olan mı?
Nasıl?
Yani burada pasaj varmış da Ekrem Beyler yıktırıp yerine ev mi yapmışlar?
<laughs> Aman dedim ya boş verin siz. Ya kızların abartmasıdır kesin.
Ha, söylentidir değil mi?
<laughs> Hayal gücü işte. Hiç öyle eşyalar havada kendi kendine dolaşır mı?
E, e, eşyalar kendi kendine dolanıyor muymuş?
Ay dedim ya bizim kızların abartmasıdır kesin. Ay yani diyorlar ki Şemsi Paşa akşamları gelip evde eşyaların yerlerini değiştiriyor. Çok komik.
E, evet çok komik. <laughs> Ne kadar komik. Hiç öyle şey olur mu canım? İnsan hem evliya olup hem de dekoratör olacak değil ya. <laughs> Aa, aa, anneciğim.
Aa, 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 Fitnat Hanım ne oldu?
E, Şam'dan havada yürüdü.
Aa, olur mu canım, yerinde duruyor işte.
Aa, ama yürüdü. Yemin billah yürüdü Selena Hanım. Siz geldiğinizde orada duruyordu, hatırlamıyor musunuz?
Aa, bilmem öyle miydi? <laughs> Yok canım. Ay benim anlattıklarımdan size öyle gelmiştir. Sizi de korkuttum.
Yok ama Şam'dan yürüdü.
<laughs> Ay yok canım. Dedim ya yorgunsunuz ondandır.
Öyle mi dersiniz?
Hı hı. Eh ben artık gideyim. Ya yarın erken kalkacağım da dinlenirim biraz.
Aa, nere nereye? Canım daha yeni geldiniz, vakit erken. Ay, şey, ah, ne diyeceğim? E, e, bu gece burada kalsanız.
Hı.
Kalayım. Gerçekten mi?
Evet, ben ben Aslı'nın yatağında yatacaktım. E, ucundaki kanepede yatarım. Siz de yatakta böyle rahat rahat uyursunuz. E, hem ben de diyordum ki ne zamandır Selena Hanım'la bir araya gelip şöyle uzun uzun sohbet edemiyoruz diye.
Ya. Gerçekten mi?
De, e, evet gerçekten. Hem bana Burak Bey'le olan ilişkinizden de bahsedersiniz. Maşallah birbirinize çok yakışıyorsunuz. Ay kalacaksınız değil mi?
Eh. İyi madem.
Demek Burak Bey'le niyetiniz ciddi ha?
Evet öyle gözüküyor. Niye sordunuz?
Hiç. Annem her zaman için bir öğretmenle evlilik çok zordur derdi de.
Ya. Demek babanız öğretmendi.
Yo, nereden çıkardınız?
E, siz biraz önce annem öyle dedi dediniz ya.
Ha yok. Annemin babamdan evvelki eşi öğretmenmiş. Onun için derdi. Benzetmek gibi olmasın. E, o da Burak Bey gibi işine son derece bağlı bir öğretmenmiş. Evde dersine hazırlanmaktan annemle hiç ilgilenmezmiş.
Hmm. Anlaşıldı. Fitnat Hanım'ı göndermenin zamanı geldi. Ay hadi ben yatayım artık.
Aa, iyiydik, ne güzel konuşuyorduk ya.
Ay. Ama benim yarın çok erkenden işlerim var.
Hmm.
İyi geceler.
İyi, size de iyi geceler Selena Hanım. Aa, aa, ne oluyor ya? Perde perdeler oynuyor, perdeler.
Aa, e, ay rüzgardandır herhalde.
R- rüzgardandır, rüzgardandır değil mi?
Tabii tabii. Yani Şemsi Paşa değildir herhalde.
Ee, Selena Hanım, e, eğer korkuyorsanız ben yanınıza gelebilirim.
Yok, ben böyle iyiyim. İyi geceler.
Ama siz şey etmeyin diye ben şey ettim. <gasps> Ay anneciğim! Annem, annem! Ay!
Aa, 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 aa. Fitnat Hanım. Ne oldu?
Elbise, elbise havada sallanıp duruyordu.
Aa, ben bir şey görmüyorum. Ya bence siz kızlara bakmaktan çok yoruldunuz.
E, emin misiniz?
Tabii tabii çok yorulmuşsunuz siz. Hadi hadi uyuyun artık. İyi geceler.
Fitnat Hanım.
Ay, ay Allah'ım. Ya Rabbim bunlar ne parfüm şeyleri havalarda uçuşuyor. Ay bütün ecindüler beni kokuyor ya. Ah, ay ben daha ben. Ay burada duramayacağım. Çocuklar size emanet.
Kızlar size çok kötü bir haberim var.
Ne?
Ne?
Fitnat Hanım sizi bırakıp evine döndü.